Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, Crash of e, o, işte oyunun adı öyle bir oyun. Oyun oynuyoruz ve arabalarla savaşıyormuşuz. Hemen indireyim dedim ve birkaç dakika önce bana bu araba çıktı, Epic. Yani şansımı seveyim diyorum, muhteşem araba. E, enderlerden hiçbir arabam yok. Ama yangın, e, yaygın e, arabalardan iki tane var. Ve bir tane efsanevilerden yok. Sonra enderlerden bir tane var arkadaşlar. Ama en çok ben Epic'i sevdim. Sinirli ya, araba çok güzel görünüyor arkadaşlar. Arkaya bakar mısınız? Üst tavana bakın, öne bakın. Abi her şeye bakın. Muhteşem araba, muhteşem. Bayıldım. Ama arkadaşlar yarışlarda arkadaşlar çok büyük bir yarış yani şey olmanız gerekiyor. Çok uzman falan olmanız gerekiyor. Ben için bunun için biraz eğleneyim dedim arkadaşlar. Biraz yani şey oldum. Bu kraliyet taşlarını topluyorsunuz arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Tır tır diye ses getirdim. Çünkü şeker yedim. Ben nereye gittim lan? Ya arkadaşlar ya işte böyle oluyor ve sinirleniyorum ara sıra. Ama tabii suç bende. Arkadaşlar birkaç dakikalığına susacağım. yirmi iki saniye. Evet. Hadi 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 al şunu. Hadi alsana hadi. Almazsan alma lan. Almazsan alma. Ona mı kaldık? İki dakika sonra. Evet, ona kaldık. Şimdi arkadaşlar Nitro'ya basacağım. Geliyorum lan! Hayır! Arkadaşlar oyun çok sinir bozucu ya. Ya sinir bozuyor oyun abi. Arkadaşlar oyun Crash of Crash'miş. Oyunun adını bilmiyordum. Özür dilerim. Ee, oyun çok güzel oyun. Ben beğendim. Süper Jet iki gibi. Yani şu arabaya bakar mısınız? Bir de benim adım arkadaşlar Hayalet Adam. Bu ne la? Böyle bir yani hani şey var mı?
Ne yapayım anlamadım. Dur ve geri git diyor. R'ye basılı tut, tek on taç topla. dört. Dur ve geriye git. R'ye basılı tut. Ya ben onu nasıl yapayım? Ben tuşla oynamıyorum ki. Dostum. Daha iki dakikada bana vurmaya mı çalışacaktın ha? Anlamaz mıyım sandın? Oğlum ne oluyor lan? Bana vuramadın ha? Vuramadın. Vuramadınız. Bana vuramadınız. Vuramıyorsunuz. Vuramadınız. <laughs> Abi birisinin peşinden gideyim de onu vurayım. Ya arkadaşlar ya vallahi sinirleniyor insan ha. Böyle oynayamayınca insan sinirleniyor yani. Hadi bir yirminci falan olayım da bayağı bir ilerleyeyim. Gelmeyin. Nereye girdim la ben? Gel bakalım, gelin bakalım. Gelin bakalım. Oğlum bu nasıl bomba lan? La böyle bomba olmaz olsun. Yani arkadaşlar bombanızı da artık yani kınağa getiriyorsunuz. Oğlum şu üçüncü adamı öldüreceğim lan. Oğlum seni arabamla ezeceğim lan. Oğlum sen öleceksin işte. Üç nerede? Üç, üç, üç nerede? Üç. Oğlum üç nerede dedim lan size. Lan üç nerede? Ya insan sinirleniyor ya. Uh, uh, ah, ay acımıştır. Ay özür dilerim. Ay. Ay şimdi herkes bana takacak şimdi. Gelin bakalım çocuklar. Bakın burada ne varmış. üç artı üç kaç Söylüyorum size, ölüm eder. Gelme lan arkamdan. Oğlum gelmeyin dedim. Siz kim olduğunuzu sanıyorsunuz? Arabam var, çok güzelim. Nissan. Şu muz adam var ya arkadaşlar. Nefesimi tutuyorum ve insan öldürmeye çalışıyorum. Oo, yirmi iki T L kalmış. yirmi iki T L sonra zengin oldum. Evet, Ender'le biraz Epic'le azıcık gezelim. Lan siz kime ateş ediyorsunuz lan? Abi daha ilk dakikadan girdim. İnsan kına mı getirir ya bu kadar? Bomba geliyor. Bombalı tatlı. Tatlı tatlı bombalı tatlı. Hop hop hop. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bu arada arkadaşlar yedi dakika hemen olmuş. Hemen. Geliyorum abi. Geliyorum sizin yanınıza. Haydi görüşürüz. Sahay. Bir de şunu aldım mı geliyorum. Evet. Tabi birileri sizin arkanıza vurmazsa o zaman oyun muhteşem. <laughs> Adamı şey getirdim ha. Ne haber? Adama bir vurunca zaten gidecek. What? Yanıyorum, yanıyorum ya. Yandım, yandım, yandım. Bu neymiş? Pervez. Tavan pervezi. Ha bu pervez değilmiş, şeymiş. Beni koruyan şu şey. Beni korusun akıllı şey. Aldım. Evet, bu neymiş bakalım. Hadi birisinin üstünde deneyeceğim. Hadi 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 hadi. Sen kime bak? Anam. Hadi hadi, beni öldürenin de hakkını helal etsin. Oo, yirmi kişiye çarpmışım ve muhteşem. Evet, bir araba kazandın. Abi ben ne hızlı araba kazanıyorum nedense. Yani böyle bir şans yok. Hadi hadi, yaktım arabayı. Tıkır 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 tıkır. Hadi bir epiklerden falan gelsin. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum, hadi ne, hadi ne gelecek? Of ya, sarı mavi geldi arkadaşlar.
Vay vay vay. Düşünmediğim oldu. <laughs> Güzel araba herhalde bu da. Bu arada arkadaşlar bu oyun internetsiz oynanıyor ve ücretsiz. Yani istediğiniz an indirebilirsiniz. Daha ilk dakikadan insan öldürüyorlar abi. Bunlar nasıl canidir? <laughs> Daha bir lira top, bir tane altın toplamışım ve doksan dokuz tane kaldı diyor. Arkadaşlar ben beynimi mi yutmam gerekiyor oyunu kazanabilmek için yani. Böyle iş yok arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun e, ilerlemesini istiyorsanız arkadaşlar like atın. Like like like. Başka kelime söyleyemem ki ben. Yani bizim de işimiz like. Şaka şaka. O zaman arkadaşlar bir kapanış yapayım. Şöyle güzel bir kapanış yapayım bari. Kapanışımız açılsın da bir açılsın. Evet arkadaşlar. Bugünkü arkadaşlar e, bu e, puan vermem. Hayır teşekkürler. Şimdi vermem puanını ver. Şimdi puanı, puan demek yem demek. Ben senin yemini neden vereyim? <laughs> Hala ben çiftlik şeyim. Tamam şaka şaka. Evet arkadaşlar burada oyunumuzu bitiriyoruz. Ve hemen like ve abone olmadıysan abone ol ve like atın. Yani like atarsanız ben bu oyunun devamını gelmesini anlarım. Yani bir de yorumlara arkadaşlar devam et falan diyebilirseniz o zaman anlarım. Yani devam et deyince yorumları yazınca anlarım ben ve oyunun devamını getiririm. Getirmeye çalışırım daha doğrusu. O zaman burada videomuzu bitiriyoruz. Allah'a emanet. Başka yani bir şey bulamadım şu anda. O zaman görüşürüz.